Harput'un Erbelli köyünde Delik Taş adıyla bilinen mağaranın içindeyiz. Mağaranın e, tarihi bilinmemektedir. Köyün giriş noktasında bulunan kaya e, köye giren bütün yolları görmekte. Gördüğü için de gözetleme kulesi olarak kullanıldığını düşünüyoruz. Kayanın alt, e, toplam alanı altı yedi metrekare. Burada sığınak olarak da kullanılabilir. Kışın sadece şu önümüzdeki ev kalır. Yok, koydukları değil. Hayvanları var diye şeyde yok.
Elektrik verilsin diye iki yıl on üç yıl geldiler, çektiler. bir, iki, üç, dört. Köyümüzün girişinde Delik Taş adıyla bildiğimiz bir kaya mevcut. Yerden yüksekliği on metre olan kayanın orta yerinde bir delik mevcut. Deliğin için, delikten içeriye girince on metrekarelik bir yer bulunuyor. Bu yerde e, bir tane e, kanepe gibi bir şey de oturuyor. Burası e, yüzyıllardır var olan bir yer. Köyün ileri gelenlerinden sorduğumuzda herhangi bir bilgiye rastlanmamakta. Burası daha önceden köyde yaşanmış kişilerin köyü gözetleme, köye giriş yollarını gözetleme için veya sığınak için kullanıldığı düşünülüyor. İçinde e, bir buçuk metre yükseklikte olan yerden bakınca dışarıda e, köye giren bütün yollar tamamıyla e, belirgin. Ondan dolayı burayı gözetleme olarak kullanıldığını düşünmekteyiz. Yazın e, oldukça serin bir yer olup kışın ise kayanın içinde olduğu için sıcak bir ortam oluşturuyor. Kayaya girişte e, basamaklar halinde yapılmış. Basamaklarla çıkıyorsun. Çok rahat bir çıkım olmakta. Ama bilmeyen bir kişi kayaya çıkamaz. Bu şekilde de içeride, içerideki kişi sığınak olarak kullanıldığını düşünürsek gayet iyi bir sığınak olmuş oluyor. Köyümüzün girişinde olduğu için genelde herkesin gördüğü ama içerisini incelemediği bir nokta olarak biliyoruz. Çünkü e, çıkarken e, sorun yaşayabileceklerini düşünüyorlar. Ama arka taraftaki çıkıştan çok rahat bir çıkış olduğu bilinmekte. Köyümüzün e, hangi yüzyıldan veya kimler tarafından kullanıldığını öğrenmek istiyoruz. Yetkililerin imkanları varsa araştırıp bu köyümüzü tarihi eser olarak veya bu kayanın tarihi eser olarak e, öğrenilmesini istiyoruz. İncelenmesini istiyoruz.